Siz korudunuz kardeşim Sedat Peker'i. Siz büyüttünüz, siz beslediniz, siz kullandınız. Çünkü çöken iktidarınıza paramiliter bir güç lazımdı. Sokakları tutacak, sokaklarda demokratik haklarını kullanabilecek kişilerin üzerine salabileceğiniz paramiliter güçler lazımdı. Kardeşim, bu Sedat Peker denilen adam cezaevinden çıktığında siz bu adamın, Sedat Peker'in AKP'ye verdiği destekten memnun değil miydiniz? Akit TV Sedat Peker'i hayırsever Müslüman iş adamı olarak her gün pazarlıyordu. Akit TV AKP'nin sesidir. Bak ne Yeni Şafak, ne Kanal 7, ne başkası. AKP'nin sesi Akit'tir. Akit TV'de Sedat Peker'i her gün övmüştür. Bu Sedat Peker denilen adam AKP iktidarı döneminde Ergenekon'dan sonra cezaevinden çıkınca polis korumasıyla dolaşmadı mı kardeşim? Çakarlı denilen arabalarla dolaşmadı mı? Emniyette, trafikte ona üstün geçiş hakkı verilmedi mi? Verildi. Kemal Kılıçdaroğlu mu verdi Sedat Peker'e trafikten istediği gibi istediği yerde geçebilme hakkını, çakarlı arabayı, polis korumasını? Polis korumasını hangi hakla ve hangi akla hizmetle verdiniz kardeşim?
Dünyada da bir benzeri yoktur herhalde.
Ya bir mafya liderinin, Sedat Peker Kadıköy Fikirtepelidir. Herkes bilir. Mafyacılık oynayarak başladı. Sonra İktidara gitti, yaslandı.
Büyüttü.
Fethullahçılar tarafından Ergenekon operasyonlarında cezaevine atıldı. Ondan sonra çıktı, sırtını iktidara yasladı. Bu adam gidip illerde miting yapmadı mı kardeşim? AKP'ye oy istemedi mi? Ataşehir'de bizim burnumuzun dibinde gelip miting yaptı. Hayır lokması dağıtıyorum dedi. AKP'nin bütün medyası, gazeteleri Sedat Peker sanki normal bir iş insanıymış, vergisini veren, yanında 5000 kişi çalıştıran hayırlı bir iş adamıymış gibi övdüler, yere göğe koyamadılar. Barış akademisyenlerinin davasında biz adliyeler önünde o akademisyenlerle dayanışma gösterirken düşüncelerinden ötürü 1300'ün üzerinde akademisyen hayatlarından olurken, yerlerinden, yurtlarından, işlerinden olurken, sürgüne gönderilirken, evlerine götürecek ekmek bulamazken biz onların onurlu mücadelesinin yanında adliyelerde dururken Sedat Peker barış akademisyenlerini açıktan tehdit edip onların kanlarıyla banyo yapacağız diyordu. Namuslu, onurlu akademisyenler gidip suç duyurusunda bulundu. Bu ülkenin iktidarının emri altında olan yargı bu düşünceyi ifade özgürlüğüdür dedi. Şu stüdyoda birimiz herhangi biriyle ilgili, iktidardaki biriyle ilgili bu sözleri söylesek aynı gece evimizden alınırız. Siz korudunuz kardeşim Sedat Peker'i. Siz büyüttünüz, siz beslediniz, siz kullandınız. Çünkü çöken iktidarınıza paramiliter bir güç lazımdı. Sokakları tutacak, sokaklarda demokratik haklarını kullanabilecek kişilerin üzerine salabileceğiniz paramiliter güçler lazımdı. Onlarca Sedat Peker gibi suç örgütü yarattınız bu ülkede. Ne tarafa dönsen mafya dizisi, ne tarafa dönsen suç örgütlerinin övüldüğü diziler. Kurtlar Vadisi diye bir dizi yaptı bu iktidar ve neyi yapmak istiyorsa, neyi gerçekleştirmek istiyorsa toplumu o Kurtlar Vadisi dizisiyle ikna etti. Derin devlet denilen uydurma kavram Kurtlar Vadisi mantığıyla, Kurtlar Vadisi senaryolarıyla dile getirildi. Derini merini yok kardeşim, ne görüyorsan o işte. Burada derin merin yok. Bu da bir saçmalık. Türkiye'de hangi kararların nerede alındığını herkes biliyor. Ne derini? Şimdi bu Sedat Peker AKP'nin yeni susurluğudur. İsmail o kavrama katılmıyor ama tabii ki birebir susurluk denilen organize örgütle aynı değil, konjonktür de aynı değil. Ama özet olarak söylersen AKP'nin yeni susurluğudur. Sedat Peker, AKP'li bir üst düzey ismin ricası üzerine bir avukatı karakola göndertip AKP'nin eski milletvekili gözaltındaki Feyzi İşbaşaran'a saldırttığında bu ülkede namuslu bir siyasetçi, bir AKP'li çıkıp böyle rezalet mi olur kardeşim demedi. Feyzi İşbaşaran Adnan Oktar'ın şikayeti üzerine gözaltına alınıyor uçaktan indiğinde, ifadesini veriyor, serbest bırakılıyor, polis servisi evinize bırakalım diyorlar. Bugün Saygı Öztürk'ün köşesinde çok ayrıntılarıyla var, okumayanlar için özetleyeyim. Ve AKP eski milletvekili Feyzi İşbaşaran gözaltından çıkıp evine giderken gelen bir telefon sonrası tekrar emniyete götürülüyor. Bakın. Ve gittiğinde uydurma bir suçlamayla tekrar hücreye atılıyor. O sırada bir avukat geliyor. Ben Feyzi İşbaşaran'ı savunacağım diye içeri sokuyorlar avukatı. Avukat Feyzi İşbaşaran'a yumruk atıyor. Feyzi İşbaşaran karşılık veriyor. Ve Feyzi İşbaşaran ondan sonra 47 gün cezaevinde yattı. Feyzi İşbaşaran tutuklandığında avukatını aradım. Feyzi İşbaşaran şahittir. Bana da cezaevinden çıktıktan sonra teşekkür mektubu yazdı. Belki de yayınımızı şu anda izliyordur. Bir AKP'li bile çıkıp ya bu ne rezalettir kardeşim demedi. Ben çıktım Feyzi İşbaşaran'la ilgili gazetecilik yapıyordum o zaman. Tweet attım ve Sedat Peker'in bu saldırısını kınadım.
Bir AKP'li bundan rahatsız oldu mu? Şimdi Sedat Peker'in suç örgütü lideri olduğuna karar vermişler. Niye? Sedat Peker söylüyor, Pelikan grubu beni tasfiye etmek istiyor diyor. Şimdi bütün bunlara baktığında söyleyeyim.
Peki.
Sedat Peker gibi bir suç örgütü lideri bile, geçen hafta da söyledim, bu ülkede hukuksuzluk olduğundan şikayet ediyor. Yani düşün, mafya lideri bile hukuksuzluktan şikayet ediyor. Mehmet Ağar'la ilgili iddialar ortaya atıyor. Oğlu Tolga Ağar'la ilgili iddialar ortaya atıyor. Oğlu şu anda AKP milletvekili. Niğde'ye gidiyor Gürkan, şu fotoğrafa bakın Allah aşkına. Bu Niğde'nin merkezi.
Billboard değil mi? Billboard.
Evet, billboard'a Sedat Peker'in afişi asılıyor. Sedat Peker Niğde'ye geliyor diye. Ve bizim Cumhuriyet Halk Partisi'nin il başkanı Erhan Adem valiliğe gidiyor. Basın açıklaması yapıyor. Cumhuriyet Halk Partisi. Ya diyor ki arkadaş, bir organize suç örgütü lideri sanki bir siyasi partinin genel başkanıymış. Sanki bir sivil toplum örgütünün lideriymiş. Sanki bir derneğin temsilcisiymiş. Ya da bir devlet yöneticisiymiş gibi billboardlar astırıyor. Sayın Vali buna engel olun diyor. Dilekçe veriyor Cumhuriyet Halk Partisi. Ve diyor ki bunu kaldırtın. Cumhuriyet Halk Partisi Niğde İl Başkanlığı'nın tüm çabalarına rağmen bu kaldırılmıyor. En sonunda Cumhuriyet Halk Partisi'nin il başkanı Emniyet Müdürünü arıyor. Ya diyor ki sayın müdürüm, böyle bir hukuksuzluğa siz nasıl göz yumarsınız? Biz Niğde'de Sedat Peker'i Ömer Halis Demir'le nasıl yan yana getirebiliriz diyor. Ve sağ olsun Niğde İl Emniyet Müdürü bu rezalete son veriyor Cumhuriyet Halk Partisi'nin girişimleri üzerine. Şimdi hepsi birden içlerindeki bu iktidar çatışmasından dolayı Sedat Peker kaçtığı için Süleyman Soylu'nun da işaretiyle Sedat Peker'i birdenbire suç örgütü lideri yaptılar. Kardeşim, bu Sedat Peker bizim akademisyenlerimize saldırdığında, onların kanlarıyla banyo yapacağız dediğinde suç örgütü lideri değil miydi? Ataşehir'de 10 bin kişiyle miting yaptığında suç örgütü lideri değil miydi? Bu ülkenin siyasetine yön vermeye çalıştığında suç örgütü lideri değil miydi?